Merhabalar çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün dördüncü sınıflar için bu kitabımızdan yüz elli altıncı sayfamızdaki kesir problemlerimize devam ediyoruz. Birinci sorumuzdan başlayalım. Kumbaramdan çıkan paramın yedide üçü demiş. Bakın bir kesir var. Hemen ne yapıyorum? Bu kesri bir model üzerinde göstereceğim. Paydam yedi olduğu için şu kareleri yedi olacak şekilde ayarlıyorum. iki, dört, altı, bu da yedi. Bakın kumbaramdan çıkan paramın tamamı bu. yedi taneden üçü diyor. Yani bu parayı yedi eş parçaya bölmüş. İlk bakmam gereken yer payda. Sonra payıma bakıyorum. üçü, yani burasını boyayacağım şimdi. Ne olmuş bu üçüne bakalım. yedi taneden üçü kırk beş T L'dir. Hemen bunun altına kırk beş T L yazıyorum. Çünkü sadece bu üçü kırk beş T L'ymiş. Kumbaramdaki paranın tamamı kaç liradır? Paranın tamamını bulmamız için arkadaşlar bunların, bakın şuradaki kutucukların içlerini biliyor olmam lazım. Bunu tek bir şekilde bulabilirim. Bölme işlemi yaparak. Bir şeyin bir tanesini bölerek buluyorduk. Peki ben hangi sayıyı neye böleceğim? Bakın bana diyor ki sadece diyor bu üçü kırk beş. O yüzden kırk beşi bu üç parçaya bölebilirsiniz. Çünkü sadece orası verildi. kırk beşi üçe bölersek dördün içinde üç bir kez var. on beşin içinde üç beş kez var. beş kere üç on beş. on beş bulduk. Buralara içlerine on beşleri dolduruyoruz. Bakın biz bir şeyin bir tanesini buluyoruz ama bunların hepsi eş parçalar olduğu için, aynı parçalar olduğu için hepsinin içine on beşleri dolduruyorum. Şimdi benden paranın tamamını istemişti. Bakın paramın tamamını başlangıçta da söylediğim gibi bunların tamamı. Burada kaç tane on beş varsa o kadar benim param. Yani yedi tane on beş olduğuna göre yedi ile on beşi çarpıyorum. yedi kere beş otuz beş, elde var üç. yedi kere bir yedi, üç daha on. yüz beş T L param varmış diyeceğim. Hemen ikinci sorumuzdan devam edelim. Boya kalemlerimin beşte dördü diyor. Bakın bir kesir geldi yine. Hemen böyle sorularda, kesir sorularında bunu çizin. iki, dört, beş bakın. Boya kalemlerimin tamamı bu. Bunu paydama bakıyorum. beş eş parçaya bölmüş. Sonra payıma bakıyorum. dört tanesi diyor. Onu böyle boyuyorum. otuz iki tanedir. Yani beş taneden dördü otuz iki diyor. Ben de bu dördüne otuz iki yazıyorum. Buna göre boya kalemlerimin tamamı kaç tanedir? Bakın yine sadece bu dört tanesi otuz iki. Benim tek bir amacım var kesirlerde. Bunun içlerine ulaşmak. Bunu da bölerek yapabiliyorum. O zaman sadece bu dördü otuz iki ise otuz ikiyi bu dört parçaya bölebiliyorum. otuz ikiyi dörde böldüğümüzde sekiz buluyoruz.
Bu sekizi bulur bulmaz bunların içlerini dolduruyoruz. Bir şeyin bir tanesini bulduk. Her birine sekiz yazdık. Şimdi buna göre boya kalemlerimin tamamı kaç tanedir? Boya kalemlerimin tamamı yine başlangıçta söylediğim gibi buranın tamamı. Burada beş tane sekiz var. sekiz ile beşi çarpıyorum. Ve kırk tane boya kalemim olduğunu buluyorum. Devam edelim üçüncü sorumuzdan. Cebimdeki paramın yedide ikisi diyor. Bakın yine bir kesir geldi. Hemen bunu çizeceğiz. Çizerseniz bütün sorulan soruları yapabilirsiniz. iki, dört, altı, yedi. Cebimdeki paranın, bu paramın tamamı. Paydam yedi olduğu için yedi eş parçaya bölüyorum. Her kesir gördüğünüzde bunu parçalamanız gerektiğini anlayın. Çünkü kesirler parçalanmış sayılardır. yediye böldüm. iki tanesi diyor. Şimdi payıma bakıyorum. iki tanesini boyuyorum. Neymiş bakalım bu iki tanesi? yirmi T L. yedide ikisi olan yirmi T L'yi harcadım. Bakın burası yirmi T L'ymiş. Hemen diyeceksiniz ki burası yirmi T L ise arkadaşlar bunların içlerine ulaşmak için ben yirmi T L'yi sadece bu ikisine bölebiliyorum. O zaman yirmiyi ikiye bölelim. ikinin içinde iki bir kez var. bir kere iki iki. sıfırın içinde iki yok. on buldum. Buralara onlarımı dolduruyorum hemencik. Doldurdum. Şimdi sorulan sorum nedir? Cebimde kalan para kaç liradır? Bakın ben şu ikisini harcadım. Kalan param şurası değil mi arkadaşlar? Burayı hiç harcamamışım. Öyle bir şey de işaretlemedim. Harcadığım para yan tarafta. Demek ki kalan kısım burası. bir, iki, üç, dört, beş. Burada beş tane on var. Dolayısıyla beş kere on elli T L kaldı diyeceğiz. Gördüğünüz gibi model üzerine ne tarafı isterse o tarafı bulmaya çalışıyoruz. Geldik dördüncü sorumuza. Bir kitabın beşte üçünü okudum diyor. Bakın bir kesir geldi. Hemen bunu çizelim. Bu benim kitabımın tamamı. Paydam neyi gösteriyor? beşi. bir, iki, üç, dört, beş. Bunun diyor üç tanesini okudum. Hatta şuraya söyleneni de not alıyorum. Buraya okudum yazıyorum. Bir daha da yukarı bakmama gerek kalmayacak. Okumadığım sayfa sayısı kırk olduğuna göre. Bakın ben burayı okuduysam eğer okumadığım yer neresi? Şekil üzerinde. İşte şurası. Bu taraf okunmuşsa diğer taraf okunmamıştır. Okumadığım sayfa sayısı kırk diyor. Demek ki burası kırk. E ne yapacağım arkadaşlar? Sadece bu iki bölge kırk ise eğer kırkı siz sadece bu ikisine paylaştırabilirsiniz. Benim amacım bunların içlerini bulmak. Bunu da bölerek yapıyoruz demiştim. kırkı ikiye böleceğim. dördün içinde iki, iki kez var. iki kere iki dört.
Sıfırın içinde iki yok. yirmi bulduk. Bakın bu da yirmi, bu da yirmi. Bunlar eş parçalar olduğu için bunlar da yirmi. Bana diyor ki kitabımın tamamı kaç sayfadır? Bu benim kitabımın tamamıydı. Burada kaç tane yirmi varsa o kadardır. beş tane yirmi olduğuna göre yirmi ile beşi çarpacağım. Ve yüz sayfa olduğunu bu şekilde öğreneceğim. İşte bu kadar. Bu dört soruyu da tamamladık. Umarım sizler için faydalı olur. Bir sonraki videolarımızda bu kitabımızdan devam edeceğiz. Hoşça kalın, başarılar diyorum çocuklar.